Bu toprakları zaman içerisinde kaybettik. Balfour Deklarasyonu uygulamaya kondu ve İngilizler her şeyi görmezden geldi. İsrail'in bugün bile uygulamaya devam ettiği yasalar şiddetle bastırma yöntemlerini, keyfi tutuklamaları ve Filistinlilerin zorla sürgüne gönderilmesini içeriyordu. İzzettin el-Kassam da bu şartlar altında ortaya çıktı.
Şeyh İzzettin el-Kassam, Filistin'in Kudüs'teki liderine bir mektup yazarak ayaklanma çağrısında bulundu. Aldığı cevap zamanlamanın doğru olmadığı, halkın olası bir ayaklanmaya hazırlıksız olduğu yönündeydi. Filistinliler haklarını pazarlıklarla alabileceklerine hala inandıklarını söylediler.
Şeyh İzzettin el-Kassam, Siyonist ve İngiliz hedeflerine saldırmak üzere bir örgüt kurdu. 1935 yılında Cenin yakınlarında adamları ile birlikteyken etrafı İngiliz kuvvetleri tarafından sarıldı. Yaşanan çatışmada El-Kassam ve adamları öldürüldü.
حركة القسام لم تحظى بالاهتمام الكثير.
Kassam Hareketi tarihçilerin fazla dikkatini çekmedi. Çünkü Şeyh Kassam faaliyetlerini gizli tutmak konusunda çok dikkatliydi. Planlarını sadece birkaç yardımcısına açıklıyordu.
الصفوة الصغيرة من طلابه.
İzzettin el-Kassam'ın mücadeleci ruhu pek çok Filistinliyi derinden etkiledi. İngiliz emperyalizmine karşı isyan isteği Filistinliler arasında yaygınlaşmaya başladı.
Filistin'in politik liderleri İngilizlerle görüşmeleri sonlandırmak konusunda baskı altındaydı. Filistinli şair İbrahim Tukan, 1935 yılında Filistin'in liderlerine hitap eden ve bolca kinaye içeren bir şiir yazdı. Yoktur şüphemiz vatanseverliğinizden yana, davanın yükünü taşırsınız omuzlarınızda. Dönün de bakın daralan topraklarımıza, kalkın o koltuklardan vaktimiz varken hala.